Herkese arkadaşlar, ben İbretim kanalına İbrahim. Bugün sizlerle rahatlatıcı videolar izliyoruz. Daha fazlasını like atmayı ve kanalıma abone olmayı. Evet, ekran gitti. Neyse. Arkadaşlar, bugün sizlerle rahatlatıcı videolar izliyoruz. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Şöyle saçımı da düzelteyim ya, saçımı. Oo, Fanta. Abi adam Fanta'yı kesiyor.
Bunu da güzel
Oo, Fanta bildiğiniz ne olmuş, o çikolata gibi olmuş ya.
Buz.
Oo. Ya insanoğlu olarak böyle videoları seviyoruz ya.
Baba çok güzel.
Şunun da biraz sesini kısalım.
Ama bazıları duymaz, biraz arttır.
Yeter ya. Oo abi, adamlar işini biliyor ya. Adamlar işini biliyor. Oo. Abi renkleri karıştırıyor. Şu renklerin güzelliğine bak ya.
Bu şey rengi ya.
Frambuaz değil mi? Aynen. Aynen, evet. Yani. Oo Cuma, böyle dondurmacımız yok ya.
Bakın.
Pamuk şeker gibi oldu bu ya. Aynen. Abi adamlar yapıyor ya arkadaşlar, valla rahatlatıyor bir insanı. Bakın adam bildiğin sanat eserini artık deftere kağıda değil, artık yani sanatı ürüne dökmüş. Şunun akışına akışırken, yani şunun dökülürken akışkanlığına.
Oo.
Oo, helal olsun, çocuk yaptı. Oh, Mario oynamış gibi abi, o ne ya? Ne yaptı şimdi bu? Peruğu kesiyor. Evet, peruktan bir şeyler kesiyor. Ne yapmaya çalışıyor onu anlamadım. Oh, renkler yine karışıyor. Oh. Ne yapıyor? Hamur mu? Ne o ya? Anlamadım ben.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Bu tarz videolarımı istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bazılarımız hala benim kanalıma yeni gelmişse herhalde başta veya buralarda çıkacak. Kanalımın ana sayfasına şuralardan veya şuradan herhangi bir yerden tıklayıp kanalıma ulaşabilir.
Bir de arkadaşlar anketimiz var. Ankete de katılmayı unutmayın. Anketimiz daha bu niye dondu? Aynen. Daha fazla böyle keyifli videolar mı gelsin yoksa oyun videolar mı gelsin? Onlardan hangilerini istiyorsanız bana ankete katılıp bildirmeyi unutmayın.
Bu da çok güzel.
Oh. Mis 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 mis.
Bunu nereye kadar yapacağız bakalım.
Aynen ya. Of of of. Abi eziyor ya. Suyu çıkacak şimdi onun önce.
Şaka patlar.
Oo. Ya bu ne ki bunun içinden ne?
Sakız olabilir.
Oo, bunun içinden ne çıktı böyle ama çok güzel. Ay küpeye bak. İstemiyor suyu, istemiyor. Yüzmek mi istiyor?
Hayır istemiyor abi. Bütün köpekler ben izledim hatta oha diyorum da. Köpekleri indiriyorlar. Suya da ayakları suya gelince deyince kulağa çekiyorlar.
Aynen. Yüzüp kurtulalım diyorlar. Halbuki ben kedilerin daha çok sudan hoşlanmadığını zannederdim.
Hayır hayır. Köpekler suyu ayağına suya deyince kendini yüzmüş gibi sanıyor.
Oh oh. Mis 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 mis.
Bu ne yapıyor ya?
Bir gün ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu rahatlatıcı videoları ben kendim hazırlayacağım. Bu ne? Neyi kırdı böyle ya?
Kütüğü.
Ne kütüğü Cumali. Bu renkte kütük olur mu ya?
Odun.
O da onun.
Sağ odun dayak mı bak.
<laughs>
Mesela bir <laughs> arkadaşlar soran var biraz söyleyeyim. Bu hava almam lazım.
Neden?
Bir yerde çok hava alınacak yer var. Çok gelmiyor. Havalimanına gideyim mi lan hava almak için?
Aynen. Cuma'mızın, meşhur Cuma'mızın meşhur esprileri. Güldük.
İbo ne yapıyor ya?
Oo, Cuma onun için
İbo bunu yeme de gel yanıma yat.
Cuma yiyip yatayım oğlum, niye yemeyip yatayım? Abi bizimkiler malzemeden çalıyor çalıyor çalıyor. Bu adamlar daha çok malzemeyi içine dolduruyor ya.
Oh my god.
Bizim bu vallahi bilmiyorum, Türk milleti çok saygıdeğer insanlar ya. O ne yo, kağıt mı ne?
Oh my god.
O rengi renge katıyor abi, gök kuşağı gibi yapıyor ya.
Şey boyası neydi ya?
Guaş lan mı?
İsmi neydi ben unuttum. Biz de yaptık da okulda.
Ebru sanatı gibi mi?
Ebru sanatı.
Ebru sanatı yani bu kadar ilerletiyorlar yani, bir sanatı bile bu kadar ilerletiyorlar yani, helal olsun. Aynen.
Bu ne yapıyor ya?
Oh. Mis gibi mis mis.
Bu da patlayıcı bak. <laughs> Tahmin ediyorum. Bu ne ya?
Burada patlama yok. Burada daha manyak güzel şeyler var. Of of of.
Aa, o şey tuşlusu bak. Gerçek değil o bak.
He.
Malzeme.
O da güzel. Yine de güzel yani, rahatlatıyor. Ben şahsen burada rahatlıyorum. Umarım siz de rahatlıyorsunuzdur. Bu love herhalde. Aynen love bu. Cuma, çok merak ediyorum. Acaba bunlardan birine elin değse ne olur?
Kısacası anlatıyorum. Bir kelimeyle parmağım yok olur.
Yani hiç olmaz mı?
Bak lav atıyorum burada. Sen elini şöyle getir parmağın yanar. Çok fena ateşi tutuyor. Uzun süre öyle yanar çok derece.
Aynen. Yok ben hemen vurup kaçacağım.
Ama ya buraya getirsem yani dokunmayı geçsem elin yanar. Giydirsem elin yanar yanar.
Acısı geçer mi?
Geçer zaman geçiyor. Yani mesela o bizim elimiz ateşe değince nasıl oluyor? Geçmiyor.
Aynen ya. Koskocaman bir lava elinizi soktuğunuzu düşünsenize ya.
Cehennemin ateşi daha kötü.
Aynen.
Bu cehennem
Onun için günah işlemeyeceğiz. Cumali 5. boyut. Dınınının.
hızlandırılmış.
Aynen. Abi adamlar yapıyorlar ya. Yapıyorlar ya. Yani şöyle güzel bir şeyi yani ben bozmam açıkçası. Ben bozmam. Of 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 of.
Olamaz. 1000 derece sıcaklıkta.
O yok, 1000 derece sıcaklıktaki değil. Bu sefer normal sıcaklıktaki.
Abi ben kırmızı, ha aynen kırmızı sıcak.
Ama gerçekten 1000 derecelik bıçakla da çok güzel bir
Abi ben gördüm adam telefonu kesmeye çalışıyor. Telefon camı patlıyor, şey diyor.
aynen çok öyle. Eğer arkadaşlar şey yapmak istiyorsanız da böyle sıcak bıçakla bir şeyler kesme videoları istiyorsanız da bana şeyden belirtebilirsiniz. Yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bu arada bizim abonelikler hiç gelişmiyor. Hep 12 ay 12 abone yerinde sayıyoruz. İnşallah daha büyük bir aile oluruz. İbratim ailesi oluruz.
Aynen. Bunu sadece
Zaten 12 kişilik güzel bir aileyiz.
1000 derece sıcaklıktaki bıçakla telefonu keser misin? Eski telefonu.
Eski telefonumda. Aynen. Arkadaşlar şimdi burada benim yani bozuk bir S3 minim var. Aynen Cuma, iyi aklıma getirdin. Arkadaşlar burada bir tane benim S3 minim var. Şöyle şu anda masayı tutturmakla meşgul, gösteremiyorum. Eğer bu video 50 like geçerse 50 like Cuma getirdi. Bu arkadaşlar bu telefonun bozuk.
Yine kanal bildirimim de geldi. Bu telefonumu eğer 50 like'dan fazlası gelirse bu telefonumu sıcak bıçakla, 1000 derecelik bıçakla keseceğim. Aynen böyle de
Açık olacak ama telefon şarja takıp şarja bile açık olacak.
aynen açık olduğu halde şu anda şarjı yok. Bunu açıp bildiğiniz 1000 derecelik bıçakla keseceğiz. Eğer bu 50 like geçerse bunu yapacağız. Neyse, böyle rahatladık da şöyle videomuzu durduralım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız Cuma selam ver. Daha fazla istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.